Herkese merhaba arkadaşlar. Falan biraz uyudum, o yüzden dağınık. <laughs> Annemi de tam sıfır sıfırda göstereceğim arkadaşlar. O da vlog yapıyoruz. Klimadan dolayı geliyor. otuz derece yirmi yedi. Normalde otuz ama sıcak bura. Biraz o yüzden atletim yok. Klimadan ses geliyor. Anamız orada. Yani pe- odamdayım işte. Noel şapkamı giyeceğim. Babam şu anda gitmiş dışarıda. Bugün yani kedi koltuğun arkasına girdi yoldayken benim en azından. Ben tuttum çektim yani. Çantasına geri koydum yani. Kedi çantaları var ya. İşte çok korktum yani. Oradan ağladım yani. Annemin altına gitti ya, ezilecek diye. Çantalarda var ya. Ha bunlar ne yani? Daha neler aldık neler. Sprey boya. Ne dediysem hepsi alındı yani. Bakın bu valizim orada yani. Yalan değil, seyran değil. Ağacımız da dikildi. Göstereyim mi ağacı? Anne sana göstermeden. Sen de şıksın yani. Pijmanlı değilsin. Sıfır sıfırda zaten güzelsin sen de. Göstereyim yani. Ağacımız da hazırlandı. Göstereyim mi bir? Göstereyim mi bir ya? Hadi. Arkadaşlarımıza hadi.
Hayır, dur.
Ya arkadaşlarımız için.
Hayır.
Yef ya. Neden? Bakın şöyle yani bakılırsa. Kapımız böyle, kedimiz burada. Bir sürü yüz yetmiş tane inek var. Atlar, hayvanlar var bir sürü böyle. İki tane köpeğimiz var. Bir tane, üç tane hatta. Babi, Babi, Babi diğer çiftlik. Babi ve Babi karşıdan geliyor yani. Hayvanların, hayvanların olduğu yerde küçük bir yer var. Oradan geliyor. Çünkü sarıdan korkuyoruz. Sarı biraz büyük ve normal bir köpek aslında ama ısıra, ısırıyor. Isırabiliyor tanımadıklarını. Genellikle ya gösteriyorum. Yüzünü göstereyim en azından. Yüzünü göstereyim anne. Kıyafetinde yüzünü. Kıyafetinde şık zaten. Gösteriyorum yüzünü. Gö <laughs> Hale Sezar.
Hayalimi görün ya. Ah bir zengin olsam.
Böyle gözüktü. <laughs> Annem gözüktü arkadaşlar artık. Olay bu. Gözüktü. <laughs> Yani babam biliyorsun zaten. <laughs> Ne alaka? Geç. Buralar annemin odası. Genellikle. Çantanın içinde sprey boya her şey var. İşte ben çıkardım. Kedi, bu kedi, kedi yaması, bu da kedi kanı. Tuvalet var yine yirmi yedi gözüküyor burada da.
Çok iyi ya. Olay bu işte.
Vay vay vay.
Oh. Buzdolabında pek bir şey yok. Az dışı bunlar bira. Ben içmiyorum tabii ki. İki tane çikolata, bir tane sakız, iki tane de Milka. Bir tanesi çikolata, beyaz da beyaz. Öksürdü annem. Yani alerjisi var o yüzden. Burada da mikrodalga, fırın, dolap. Yani çiftliğe göre iyi bir yer sence? Hel selam de.
Niye ya, ne güzel hayali vardı çocuğun.
Bence şıksın yani. Pijaman, pijamanda daha şıksın aslında. Ding dong kalıyor. Kafanı yaşın dong kalıyor.
Sanki anneannem anneannesi yaşasa sanki evlenmeyecek gönlünce de.
Kafanı da Şimdi ya da öyle işte yani. Göz bu yani. Leblebi ya annem. Leblebi dedim bu yani. Aa, çöpe gidiyorsun sen o zaman. <laughs> Arabanın iki araba var, iki araba anahtarını da göstermiyor. Tamam, gerçek olalım. Böyle işte. Kısacası yani. O da villa o değil. Neyse arkadaşlar, bu videoyu ben size daha istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi güle güle.